beş Haziran iki bin yirmi dört sabahından herkese günaydın. Ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin güzel enerjisiyle tekrardan burada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle dünden bu yana kripto gündeminde ne gibi değişiklikler olmuş dilerseniz bakalım. Yine önemli konularımız mevcut. Hazırsanız yavaş yavaş başlayalım. Evet, ekranlarımıza baktığımızda marketin özellikle geneline dün Bitcoin fiyatının belirttiğimiz gibi altmış dokuz bin dolar seviyesinden yetmiş bir bin dolar seviyesine kadar yükselerek değer kazandığını, diğer taraftan Ethereum fiyatının ise günlük bazda özellikle yaklaşık yüzde bir değer kazanarak burada fiyatlandığını söylememiz mümkün olacak. Gelelim bugün özellikle hangi altcoin'ler ön plana çıkmış ve değer kaybetmiş bir bakalım. İlk yüz kripto para birimine baktığımızda genel tabloyu özellikle burada aslında alıcıların baskın olup yeşil kürelerin yoğunluklu olduğunu söyleyebiliriz. Aslında öne çek-, çekenler arasında da, e, Ordi, Uni, B N B, S T X'in olduğunu ve değer kaybedenler ise ise dün aslında yükselişte olan E N A ve Bret'in değer kaybettiğini belirtmemiz mümkün olacak dedikten sonra dünya endeksleri tarafına bakmak istiyorum. Dünya endeksleri tarafında dünden bu yana ne gibi değişiklikler olmuş bir bakalım. E, dün de belirttiğimiz gibi aslında burada eksiyle kapatan Dow Jones tarafının dün pozitif kapatarak S and P beş yüz ve Nasdaq tarafı ile korele gittiğini görebilmekteyiz. Diğer yandan Asya pazarında ise, e, burada da, e, değer kazandığını söylememiz mümkün olacak ki riskli varlıklarda da zaten bunların etkilerini, e, paralelinde özellikle Bitcoin tarafında yükseliş eğilimde olduğunu ve ivmelendiğini gördük. Ve hemen vakit kaybetmeden biraz da piyasaları etki edecek, e, ekonomik takvime geçmek istiyorum. Ekonomik takvimde bugün bizi neler bekliyor? Bugün özellikle tarım dışı istihdam değişikliği verisinin olası bir olumlu sonuçlanması ile riskli varlıklar tarafında iyimserlikle katkı sağlayabilir ki diğer taraftan güçsüzleşen, e, teknik tarafta baktığımızda özellikle Brent tarafında, e, Brent ve dolar endeksi tarafına baktığımızda ve karşılaştırmaya gittiğimizde de, e, güçsüzleşen dolar endeksine karşılık Brent petrolün günlük grafikte dip seviyesinden, yani destek seviyesinden tepki alması ve yükseliş ivmesini tekrardan kazanması durumunda kripto paralarda da olumlu yansımalarını burada görebilmemiz mümkün olabilir ve hemen vakit kaybetmeden, e, haberli kısmına geçmek istiyorum. Son yirmi dört saat içerisinde, geride bıraktığımız yirmi dört saat içerisinde ne gibi değişiklikler olmuş bir bakalım.
İlk haberimiz C N B C araştırma analisti Tom Lee tarafından geliyor. Tom Lee'ye göre Bitcoin'in bu yıl sonunda yüz elli bin dolara kadar ulaşması bekleniyor ifadelerinde bulundu. yüz elli bin dolarlık Bitcoin'in gerçekçi bir tahmin mi sorusu karşılığında ise Bitcoin'in Tom Lee'nin yüz elli bin dolarlık fiyat hedefine ulaşması için önümüzdeki yedi ay içinde mevcut fiyat seviyesinin yüzde yüz on dört oranında artması gerekiyor. Büyük bir boğa piyasasının ortasında olduğumuz göz önüne alındığında bu önde gelen dijital para birimi için gerçekçi bir fiyat artışı ifadelerinde bulundu. Ve hemen sıradaki haber başlığımıza geçecek olursak da BlackRock'ın iShares Bitcoin Trust varlıklarını yirmi milyar doları aştı haberi karşımızda. Kıdemli Bloomberg analisti Eric Balchunas'ın belirttiği gibi Nasdaq'ta işlem gören varlık yüz kırk dört günde bu başarıya ulaştı. Karşılaştırıldığında ise J P Morgan Premium Income E T F'i dokuz yüz seksen beş günde yirmi milyar dolar sınırına ulaştı. Tabi burada bu haber başlığına ve içeriğine göre şu yorumu yapabiliriz ki varlıklarda beş milyar dolar ve on milyar dolara ulaşarak rekorlar kırmaya devam etmekte. iShares Bitcoin Trust'ın da büyümesi bir yatırım olarak Bitcoin'e olan aslında burada güçlü ilgiyi bizlere gösteriyor. Ve hemen özellikle bugün beş Haziran Çarşamba günü altcoin'lerde gelişecek hangi önemli olaylar var bir bakalım. İlk, e, olarak A B D Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu ile ilgili toplantı gerçekleştirecek. İkinci olarak ise Coinbase akıllı cüzdan launchpad'i başlatacak. Atom Coin tarafında ise V on yedi güncellemesi başlatılacak. E, Taiko Coin de Bybit'te bugün listeleniyor olacak. Diğer taraftan günün önemli token kilit açılımlarında ise WorldCoin, e, geliyor. Bugün market değerinin özellikle yüzde kırk sekizine karşılık gelen kilit açılımı gerçekleştiriliyor olacak. Ve tabii bunları sunduktan sonra olmazsa olmaz herkesin merak ettiği teknik görünüm tarafına geçmek istiyorum. Tabii teknik görünüm kısmında ise her zaman olduğu gibi piyasaya yön veren Bitcoin'le başlamak istiyorum. Evet, dün de ifade ettiğimiz gibi Bitcoin tarafına baktığımızda, e, dip seviyesinden gelen yükseliş trendini aşağı yönlü kırmadığını ve hacimsel olarak baktığımızda ise alıcıların altmış yedi, e, altmış altı bin yedi yüz bölgesini koruması ve trend bölgesini koruması ile bir beraber dün de ifade ettiğimiz gibi direnç bölgesini zorlayan bir Bitcoin'le karşı karşıya kalabiliriz diye ifade etmiştik. Burada direnç bölgesinin aşılması ile birlikte bizi yetmiş üç bölgesi karşılayacaktır. Tabi burada ayrıca yükselen dip fiyatlarını koruyan alıcıların kuvvetli olduğu ve pozitif görünümün aslında burada oluştuğunu söylememiz mümkün olacak. Burada oluşan formasyonun da yukarıya doğru kırılması, yani yükselen dip fiyatlarının oluşturduğu bir regresyon kanalının yukarıya kırılmasıyla da e, yükseklik kadar bir yükseliş gerçekleşebilir ki o zaman da rahat rahat yetmiş dört, daha sonrasında yetmiş altı direncinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Şu anda direnci zorlayan iyimser ve pozitif görünümde devam eden bir Bitcoin'le karşı karşıyayız. Hemen altcoin'leri ilgilendiren Ethereum tarafına geçmek istiyorum. Evet, Ethereum tarafına geldiğimizde ise Bitcoin'e paralel bir şekilde burada da güçlü görünüm devam ediyor. Burada korunması gereken en önemli destek bölgesi üç bin altı yüz altmış sekiz bölgesi olacak ki bu bölgenin altında kapanış yapmadığı takdirde formasyon içerisinde fiyat hareketlerinin devam etmesi ve direnç bölgesinin yukarıya doğru kırılmasıyla da dört bin iki yüz ve dört bin bölgelerinden bahsetmemiz mümkün olacak. Aksi takdirde her zaman olumsuz senaryoyu düşüneceğimiz gibi de üç bin altı yüz altındaki kapanışlarla beraber de alt desteklere hızlı bir geri çekilme oluşabilir ki hem burada trendin değişiminden bahsedebileceğimiz gibi hem de alt desteklere doğru hızlı bir geri çekilmenin oluşabileceğini söylememiz mümkün olacak. Ve hemen bugün özellikle altcoin'ler gelişmeler arasında sunduğumuz Atom'un güncellemesinin e, istinaden e, bir de grafiğine bakmak istedim. Burada da e, geri çekilme, sert geri çekilmeden sonra bir formasyon içerisinde hareket eden Atom tarafında özellikle yükselen dip fiyatlarını koruduğunu ve formasyon içerisinde trendi koruduğu takdirde ve destek bölgesi altında kapanış yapmaması durumunda üst dirençleri zorlayan bir atomla karşı karşıya kalabiliriz. O zaman da dokuz nokta on altı, on ve on iki bölgeleri önemli olacak. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise yedi nokta üç altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecek. Ve yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geldim. Sizler de kanalımı takip etmeniz, beğeni ve yorum yapmanız beni son derece mutlu edecek arkadaşlar. Yarın aynı saatlerde tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.